Merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Evet bakın. Tonton anneanneniz bahçesine gelmişiz. Yoldaki bahçesine. Bakın size ne göstereceğim. Geçen sene buralara patates dikmiştim arkadaşlar. Hiç olmadı. O kadar kurak vardı ki. Geldim. Şimdi bezelye ektim, onu kazıyorum. Bakın nasıl patatesler çıktı, görüyor musunuz? Hey maşallah. Görüyor musunuz? Bakın. Bakın bunlar geçen seneden, o zaman kuraktan bulup alamamıştım onları. Sonra döndü bir daha verdiler. Bak bunlar da taze patates. Yerim bunun balını. Bak burada da var. Bunu koparmadım dedim, olsun seneye olur. Bu da dereotu, bakayım. Kokusundan anlarım bunu. Hayır değil. Bu dereotu değil, bu şey. Bu o yabanisi yani. Öyle işte. Gidelim böyle yukarıya doğru bakın. Bayağı kazıdım burayı. Bu kadar güzel, böyle gül gibi yumuşacık toprak. Bizim buralarda arkadaşlar şimdi bir şey yaptım yani şimdi 2-3 gündür güneş, ben de bir şeyler yapıyorum. Ekiyorum işte, bezelye ekiyorum, kazıyorum. Bakın aha burada da var, bakın. Allah'ım sana, görüyor musun? Derler ki Allah'ım sana ne güçlük var. O neler yaratmaz ki. Görüyor musunuz? Patates başlamıştı, böyle büyüyor işte, ondan sonra patates döküyor. Bak <laughs> bak bak var dibinde bak. Gördünüz mü arkadaşlar? Gördünüz mü? Ya işte büyük Allah'ım neler yaratır, kurban olduğum. Aha bak böyle. Bu da böyle böyle. Bileniniz vardı, bilmeyeniniz vardır. Bu böyle büyür işte. Şey çıkarır işte, eşkin böyle bir şey çıkarır. Patates. Ondan sonra verir. Bak bunun da dibinde var. Bak bu da burada. Bu geçen seneden olan, bu toprakta kaldı ya. Biz dikiyoruz. Ben dikmeden kendiliğinden oldular işte. Topraktan alamayınca onları. Bak bu da taze. Evet bakın. Bu da böyle. Bakın arkadaşlar tam dikmeklik patates bu işte. Tohumluk patates bu. Çok güzel. Bunları tekrar dikeceğim. Kopardım onları ama. Bak. Şu büyüyenlerini kopardım ki şimdi biraz daha kar yağar. Bakın. Dağlarda kar var. Buralarda kar yağınca bunu yakar. Bunu yakınca bu da olmaz. Bunu böyle koparıp diktiğim zaman yine tekrar eşkinler. Tekrar eşkin verir. Bakın. Küçücük eşkinler var burada. Filizler yani. Filizler, ondan sonra eşkinler böyle verir. Öyle işte arkadaşlar.
Böyle yukarıya doğru bayağı gidelim. Şurayı böyle burayı kazıdım. Bezelye ektim onu. İnşallah olacak kısmet olursa. Bezelye olduğu zaman da size çekerim burayı. Bak burada da yine böyle bunlar hep dikmeklik. Bak bunlar hep böyle dikeceğim. Şimdi çıkardım onları. Bak bunu kar yaksa bu daha vermez. Böyle bunu kırıyorum. Bunları taze. Bunu zaten dikmeye gerek yok. Bu olmaz. Bunu tekrar dikerim. Öyle işte. Böyle yukarıya doğru gidelim. Bakın buralarda da var. Havayı sıcak gördü ya. Mübarek hemen başladı olmaya, büyümeye. Bak bu da böyle. Bak eskisi bu arkadaşlar bak. Eskisi bu. Bunlar da yenileri. Öyle işte. Bunu böyle kırarız. Tekrar dikeceğim bunu. Bunlar olmaz. Bunlar yemeklik. Taze patates. Böyle işte. Gidelim. Burada da var. Bu otları işte temizledim. Bu otlar hep zararlı. Onlara zarar veriyor. Kuvvetini çekip alıyor. Suyunu muyunu, bunlara bir şey kalmıyor. O yüzden bunları temizlemek lazım. Böyle işte. Burada da var. Evet. Görüyor musunuz? Evet. Bakın burada da bir tane golez var. <laughs> Ben görmedim onu, çıkardım onu topraktan ya. Yürümeye başlayacaktı. <laughs> Yürürsün Gokliz, yürürsün. Ona da zarar vermeyelim. Bakın. Bu da bunun yanından düşmüş. Bir tane de burada var. Böyle bakın. Yerim senin ballarını. Bunlar çok tatlı arkadaşlar. Bunlar çok güzel taze patates. Bu zamanda görüyor musunuz? Ocak ayında taze patates. Olmazdı, mümkün değil işte. Arkadaşlar şeyler değişiyor, iklim midir nedir yani. O değiştikçe artık olmayan şeyler de oluyor işte. Ocak ayında taze patates. Yani taze patates olur. Seralarda yaparlar. Şimdi şu anda taze patates var, yok değil ama böyle bizim gibi bizim tarlalarımızda yoktu yani. Bak bu eskisi yine. Bunu yine dikeceğim. Öyle işte. Bak yanında bunun da tazesi vardı. Burada da var.
Dediğim gibi arkadaşlar, taze patates çıkar. Yani seralarda olur, seralarda yaparlar ama bizim böyle köylerde mümkün değil. Hele de eskiden. Ben diyelim bundan 35 sene önce bu zamanda kesinlikle ben böyle taze patates bahçede, tarlada görmemişimdir yani. Bu zamanda ancak şu eskileri dikerdik biz. Öyle işte. İklimler değişiyor. Doğa değişiyor. Dünyanın sonu geliyor. Artık ne dersin de. Öyle işte. Bakın. Görüyor musunuz? Taze patates de, küçük patates de. Yerim ben bunların balını. Bunları verene kurban, verene. Arkadaşlar şu güzelim taze patateslerimden size hoşça kalın diyorum. Kanalıma abone olduğunuz için teşekkür ediyorum. Like atmayı, yorum yapmayı unutmayın arkadaşlar. Bol bol emoji atın. Yorumlarınızı bekliyorum. İyi kötü fark etmez. Bana bol bol yorum yazın arkadaşlar. Bekliyorum. Sizleri seviyorum. Hoşça kalın.